Öğrenciyim devlet karakolunda. Ben bir evsiz öğrenciyim devlet karakolunda. Sen de bunun farkındasın, polis bunun farkında. Sen de bunun farkındasın, polis bunun farkında.
Barınamadığımız, geçinemediğimiz için bir haftadır Buca Hasan Ağa Parkı'nda üniversite öğrencileri olarak nöbetteyiz. Dün saat 1.30-2 civarında yoğun bir polis ablukasıyla karşılaştık ve bizi işkence ederek gözaltına aldılar. Daha yeni gözaltından çıktık. Bu süreç içinde bize desteğe gelen halka, avukatlara saldırdılar. Gözaltı aracında işkenceleri devam etti. Bir arkadaşımızın parmağı kırıldı, bir arkadaşımızın kolu sargıda, bir arkadaşımızın da parmağı sargıda. İşkencelerine, gözaltılarına, baskılarına rağmen geçinemeyen, yurtsuz kalmış, evsiz kalmış üniversiteliler olarak mücadeleyi büyütmeye, herkese dayanışmaya çağırıyoruz.
Barınma haktır, alacağız! Barınma haktır, alacağız! Barınma haktır, alacağız!
Yaşasın! Öğrenci dayanışması! Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.